Ben şuradan gideceğim. Kavga çıktı. Abi durun ya. Ne oldu? Aha. Kavga çıktı.
Abi. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Kamera çalışıyor mu?
Ha, çalışıyor.
Hangi kanal abi?
Show T V.
Ha, Show T V.
Ha?
Tamam abi.
Muhabirim oğlum ben Show T V'de.
Show T V tamam.
Show T V. Akşam haberlerdesiniz.
Tamam.
Tamam, adın ne senin?
Paris.
Senin?
Civan.
Civan. Maşallah kardeşlerim. Buralarda bir tane YouTuber geziyor. Ertan Taşdemir. Tanıyorsunuz mu siz onu?
Tanıyoruz abi, geçen de gördük ama şey yüzünü göremedik.
Allah Allah. Nasılsın kardeş? Selamünaleyküm. Aa, kavga çıktı. Dur arabaya yol vereyim ya. Ha, çekiyor. Ertan Taşdemir.
Abi ya bir takipçinim ya.
Bak birbirlerini dövüyorlar. Oğlum gidin abi yapmayın falan deyin lan. <laughs>
Abi arada ya. Abi geçen
Hayır. Siz bulaşmayın böyle kavgalara.
Abi sabahtan beri
Ha, biliyor musun? Tamam, takip edin. Beni de edin, Ertan Taşdemir.
Abi video ne zaman? Zaten yedi yirmi
Yarın öbür gün bakarız. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.